Crypt of the Necrodancer, Kanadalı bağımsız bir oyun stüdyosu olan Brace Yourself Games tarafından geliştirilmiş ve 2015 yılında PC için yayınlanmış bir iki boyutlu roguelike ritim aksiyon oyunu. Oyun daha sonra diğer konsollara da çıkartılacak ve 2018 yılında Nintendo Switch versiyonunda sahnelerdeki yerini alacak. Peki sahnenin tozunu mu attıracak yoksa mezarda sonsuza kadar mı kalacak? Gelin birlikte bakalım. Oyun başta bize hikaye ile ilgili ufak bir bilgi veriyor aslında. Oyunda ilerlerken hikayenin hiç de en başta göründüğü kadar basit bir hikaye olmadığını anlıyoruz ama spoiler vermemek açısından sadece bir sebeple bir mezarlığı kazarken içeri düşüyoruz ve bu düşüşte Necrodancer kalbimizi çalarak bizi mezarlıklarda canavarlarla savaşmak durumunda bırakıyor.
They told me I needed only three keys. I told them to drop dead. How ironic. I don't know how I survived this long.
Hem kalbimizi geri almak hem de aradığımızı bulmak amacıyla mezarlıktaki mücadelemiz başlıyor diyelim.
Someone must have helped.
Ara sahneler ile hikaye açılıyor ve neden orada olduğumuzun yavaş yavaş cevaplarını bulabiliyoruz.
My pulse is beating like a drum, but my blood is running cold.
Oyun bir roguelike ritim aksiyon oyunu arkadaşlar. Ancak aksiyon deyince aklınıza istediğiniz gibi sağa sola koşturup katı temizlediğiniz bir oyun fikri gelmesin. Hareketlerinizi o katta çalan şarkıya bağlı olarak atan kalbinizin ritmine uydurmak zorundasınız. Hem siz hem de düşmanlarınız ritme ayak uydurarak hareket edebiliyorsunuz. İlk katlarda saldırmayan ve sabit ritimlerle hareket eden düşmanlar varken ilerleyen katlarda size tuzak kuran, sizden kaçan, uzaktan saldıran düşmanlar da işin içine girince oyun ziyadesiyle zorlayabiliyor. Hele ki bir de panikleyip ritmi de şaşırırsanız elinize sağlık. Ölümünüz kaçınılmaz oluyor. Ben nedense katta kırmızı ejderha çıkarsa bir geriliyorum ve ritim birbirine giriyor. Fobi oldu yaratık bende. 50 kere ölmüşsem 30'u rahat arkadaş sebebiyledir. Yalnız burada ufak bir eleştiri eklemek durumundayım. Zorluk seviyesi de biraz şansa göre değişiyor. Tamam, roguelike oyunlarda yani ölüp başladığınızda değişen harita ve bir önceki turda yaptıklarınızın sonuçlarına göre gelişen envanterinizin olduğu oyunlarda diyelim bilmeyenler için. Her turun farklı olması zaten beklenen bir durum ama 20 kere öldüğünüz katta 21. turunuzda en kolay düşmanların ve en bariz tuzakların yer alması ve neredeyse hiç uğraşmadan katı temizlemeniz ne kadar mutlu etse de kafada soru işareti bırakıyor. 20 tur neden o işkenceyi çektim o zaman diye sorguluyor insan kendini. Ama öldüğünüz turların hiçbirinde lanetler okuyarak oyunu kenara bırakmıyorsunuz. Öyle de bir cazibesi var oyunun. Katlarda dolaşırken bulduğunuz sandıklardan ya da tüccardan satın alarak yeni silahlar ve büyüler de elde edebiliyorsunuz. Burada da yalnız şans faktörü sizden yana ise çok güzel silahlar ve büyüler düşürebilirken şanssızsanız geçmiş olsun diyoruz. Özellikle mızrak gibi iki kare uzaktan vurabilen silahlar işinizi kolaylaştırırken bıçak gibi kısa menzilli silahlarla oynamak daha zor oluyor. Tabi bu silahların da kendi içinde ekstra güçlüsü ya da ek özelliği olanları da oluyor. Silah ve büyü çeşitliliği noktasında oyun gayet başarılı.
Lakin bu silahların ve büyülerin hepsi oyun başında direkt kullanımınıza açık değil. Her turun sonunda o turda elde ettiğiniz kristaller ile bir sonraki tura başlamadan önce sandıklardan çıkabilmeleri ya da her katta yer alan tüccardan bulabilmeniz için bu ürünleri satın almanız gerekiyor. Ayrıca ilk alanda sandıktan çıkmasını istemediklerinizi sildirebildiğiniz bir amcamız da söz konusu. Böylece az önce bahsettiğim şansınıza ne çıkarsa faktörünü biraz daha dar alana kapatabiliyorsunuz. Burada yine bir lakin ekliyoruz. Karakterler siz onları katlardan kurtardıktan sonra ana ekranda odalarını açıyorlar. Düşmanlarla ya da silahlarla antrenman yapmanızı sağlayan arkadaşları kurtarmadığınız müddetçe o kapılar kapalı oluyor. Ki bu da aslında tekrar oynanabilirliği arttıran bir faktör. Birinci alanda kurtarmanız gereken arkadaşı üçüncü alanı bitirdikten sonra dönüp kurtarabiliyorsunuz. Ayrıca oyundaki ilerlemenize göre yeni karakterler de oynanabilir hale geliyor ki hepsinin farklı bir oynanış tarzı var. Örneğin Eli sadece bomba ile düşman öldürebiliyor ve sınırsız bombaya sahip oluyorken Dove bir pasifist olduğundan düşmanları öldüren silahlar kullanmıyor ve kısa süreliğine onların kafasını karıştıran bir hamlesi oluyor. Oyunda açılabilecek karakterlerle birlikte toplamda 15 karakter söz konusu ki bu da yine oyun başında geçirebileceğiniz süreyi ziyadesiyle uzatan bir faktör. Daha birçok farklı oyun modu, lokal multiplayer, çözülebilir puzzle'lar, günlük yarış, katlarda gizemler ve benzeri söz konusu oyunda. Ki How to Get Away with a Murder gerçekten çok ince düşünülmüş bir puzzle. Keşke daha fazla bu şekilde puzzle olsa dedirtiyor ama onları da siz oynarken keşfedersiniz diye detaylarına girmiyorum. Oyun bir ritim oyunu ve bir ritim oyunu müzikleri güzel değilse pek de başarılı olamaz diye düşünüyorum. Crypt of the Necrodancer ise güzel kelimesini fersah fersah öteye taşıyarak mükemmel kıvamına getiriyor. Her katta çalan farklı parçalar, yaratık keserken çıkan o enteresan hışırtı ve ara sahnelerdeki seslendirmeler kesinlikle tam yerinde olmuş. Olumsuz olarak dile getirilebilecek hiçbir şey düşünemiyorum. Grafikler gördüğünüz üzere iki boyutlu hazırlanmış durumda ve gayet yerinde ve hatta oyun içinde karakterinizin üstüne zırh ve benzeri giydiğinizde bunu gerçekten karakterin üzerinde görebiliyor olmanız da gayet ince bir özellik olmuş. Bazı alanlarda renkler birbirine giriyor hissi vermedi desem yalan olur ancak oyunun genelini baz aldığımızda sorun yaşadığımı söyleyemeyeceğim. Sonuç olarak Crypt of the Necrodancer ziyadesiyle başarılı, bol içerikli ve başında saatlerce zaman geçirmenizi sağlayacak bir yapım. İster oturup 3 saat ritim tutun, ister 5 dakika hemen 2 tur dolaşıp kapatın. Oyun her zaman her yerde kendini oynattırabilecek içeriği sunuyor. Enteresan zorluk çıkışları ve şans faktörünün ilerlemeyi olması gerektiğinden fazla etkiliyor olduğu gerçeğini görmezden gelirsek, oyun kesinlikle alınıp oynanabilecekler arasında yer alıyor derim. Başında <laughs> geçirdiğim zamandan pişman değilim. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.